Sayın seyirciler, Babıali'nin yaşayan en kıdemli yazarlarından Yeni Şafak gazetesinin emektar yazarı Osman Akkuşak seksen dokuz yaşında hayatını kaybetti. Akkuşak için bugün Fatih Camii'nde cenaze töreni düzenleniyor. T V Net ekibinden Mücahit Topçu'ya dönelim ve cenaze törenine dair, cenaze namazına dair notları alalım. Mücahit.
Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz
Cüneyt, evet, senin de söylediğin gibi bugün itibariyle e, Osman amcamıza veda ediyoruz. Osman Akkuşak, Yeni Şafak gazetesinin yazarlarından, gazetecilik dünyasının duayenlerinden biri Osman Akkuşak ve dün akşam saatlerinde tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. seksen dokuz yaşında hayata veda etti ve onun cenazesine bugün Fatih Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından toprağa verilecek Osman Akkuşak cenazesine çok sayıda ismin de katıldığını ifade edebiliriz. Özellikle Albayrak Grubu Yönetim Kurulu üyelerinden Mustafa Albayrak ve Nuri Albayrak buradalar, cenazesine katıldılar. Osman amcanın son vazifelerini yerine getirmek için onlar buradalar. Yeni Şafak Genel Yayın Yönetmeni İbrahim Karagül, Yeni Şafak çalışanları, yine Albayrak Medya Reklam Genel Müdürü Abdullah Hanönü, çok sayıda isim, çok sayıda eski çalışma arkadaşı, çok sayıda yeni çalışma arkadaşı ve Albayrak grubuna mensup birçok çalışan burada cenaze namazına dahil oluyorlar. Sosyal mesafe kuralına dikkat edilerek cenaze namazının kılınacağını da ifade edebiliriz. Biraz sonra cenaze namazı kılınacak. Saf düzeninde yine e, koronavirüs tedbirleri kapsamında belirli mesafeler, aralar bırakılarak alınmış durumda. yirmi Ağustos bin dokuz yüz otuz bir tarihinde dünyaya geldi Osman amcamız. Kütahya'da doğdu. Kütahya'nın Emek ilçesinde. Liselerde edebiyat öğretmenliği yaptı. Çok sayıda öğrenci yetiştirdi. Türk dilini, Türkçeyi çok iyi kullananlardan biriydi Osman Akkuşak ve çok sayıda lisede yine müdürlük yaptı, öğrenci yetiştirdi. Yazı hayatına bin dokuz yüz elli iki yılında başladı. Yani yaklaşık yirmili yaşlarında, otuzlu yaşlarında genç yaşta yazı hayatına başladı. elli yılı aşkın süredir, yarım asırdır çeşitli dergilerde, gazetelerde yazılar yazdı. Son olarak da Yeni Şafak gazetesinde yazılarına devam ediyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop da Osman Akkuşak için bir taziye mesajı yayınladı. Sevenlerine başsağlığı diledi. Yeni Şafak ailesine başsağlığı diledi ve yakınlarına da sabır verdi.
Osman Akkuşak aynı zamanda e, ünlü çocuk e, yazarlarından Gülten Dayıoğlu'yla da teyze çocuklarıydı.
Son kez Allah rızası için canı gönülden helal ediniz. Rabbimiz yapmış olduğumuz şehadetleri ve helallikleri yüce katında kabul eylesin.
Bunu da ifade etmek gerekiyor herhalde. Bir demecinde, bir röportajında Gülten Dayıoğlu için e, güzel ifadeleri de var Osman amcanın.
Cenab-ı Hak başta kederli ailesi olmak üzere siz sevenlerine, yakınlarına, dostlarına sabırlar ve metanetler ihsan eylesin.
Bizim aileden iki yazar çıktı gibi ifadeleri de kullanıyor Osman Akkuşak ve bugün itibariyle on beş otuz itibariyle şu anda Fatih Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Osman amcamıza biz de veda edeceğiz ve toprağa vereceğiz.
Kıymetli müminler, cenaze namazı dört tekbirle eda edilen bir namazdır. Beraberce niyet edelim. Birinci tekbiri aldıktan sonra Subhaneke duasını ve Celle Senâüke ile birlikte okuyoruz. İkinci tekbiri aldıktan sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz.
seksen dokuz yaşına, seksen dokuz yıla çok sayıda yazı sığdırdı, makale sığdırdı.
Üçüncü tekbiri aldıktan sonra bilenler cenazeye mahsus duayı, bilmeyenler Fatiha-i Şerife'yi dua niyetiyle okuyabilirler.
Binin üzerinde yazı kaleme aldı. Özellikle Türkçeyi çok iyi kullandığını ifade edebiliriz.
Dördüncü tekbiri aldıktan sonra selam vererek namazımızı eda etmiş olacağız inşallah.
Çeşitli kurumlarda yöneticilik pozisyonlarında görev yaptı.
Buyurun beraberce niyet edelim.
Çeşitli derneklerde yine görev aldı ve son olarak da Yeni Şafak gazetesinde yazılarını yazıyordu.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uygun hazır olan imama, er kişi niyetine.
Yazıları için Yeni Şafak gazetesinde yer alıyordu. Tabii belli bir süredir yaşının da vermiş olduğu rahatsızlık sebebiyle hastanede çeşitli e, tedavi görüyordu ve dün akşam saatlerinde yine hayatını kaybetti. E, tedavi gördüğü hastanede seksen dokuz yaşında hayatını kaybetti ve şu an itibariyle Osman Akkuşak için cenaze namazı kılınıyor Fatih Camii avlusunda.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Yeni Şafak gazetesinin çalışanları, Yeni Şafak gazetecisinin gazetesinin yöneticileri, Albayrak medyasından Albayrak Holding yönetim kurulu üyelerine kadar çok sayıda isim Osman amcanın cenazesine, Osman amca için son vazifelerini yerine getirmek için Fatih Camii'ndeki bu avluda musalla taşı önün arkasında saf tuttular.
Allahu Ekber.
Görevlerini son kez Mustafa amca yapmak için buradalar.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Evvela Peygamber Efendimizin mübarek ruhu için, civarı devletlerinde manevi huzurlarında bulunduğumuz şehrimizin Fatihi, Fatih Sultan Muhammed Han aleyhimür rahmetü vel gufran hazaratının ruhu için, uzaktan yakından buraya teşrif eden siz hazirun cemaatimizin, cümle geçmişlerimizin ruhu için, hasaten bugün Mevlamızın sonsuz rahmetine, merhametine ve şefkatine tevdi edeceğimiz Merhum Osman Beyefendi ağabeyimizin ruhu için, hayırların fethi, şerlerin def'i için, Allah rızası için El Fatiha.
Mezarlığa gelmek isteyen cemaatimiz olursa beyefendiyi Hasdal mezarına defnedeceğiz inşallah. Bilgilerinizi arz olun.
Evet, Yeni Şafak gazetesi yazarlarından Osman Akkuşak seksen dokuz yaşında hayatını kaybetmişti ve Fatih Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından toprağa verilmek üzere omuzlarda Hasdal mezarlığına doğru götürülüyor. Çok sayıda yazı kaleme aldı, makale kaleme aldı. seksen dokuz yıla çok şey sığdırdı. Binin üzerinde yazı yazdı. Türkçeyi çok iyi kullanandan isimlerden biriydi ve bugün Osman amcamızı kaybettik. Osman amcamıza biz de Allah'tan rahmet diliyoruz. Yeni Şafak gazetesinden de bir Osman amca geçti diyoruz ve sözü Fatih Camii avlusundan stüdyoya bırakıyoruz.
Evet Mücahit Topçu, teşekkür edelim. Büyük bir ustayı bugün son yolculuğuna uğurluyoruz. Fatih Camii'nde Osman amcamızı az önce Mücahit Topçu'nun belirttiği gibi değerli izleyenler. Biz gün ortasını bitirelim ve saat başında gündüz kuşağıyla tekrar karşınızda olacağız gelişmeleri aktarmak için.